Kolera, veba, su çiçeği, tifüs, domuz gribi, İspanyol gribi ve AIDS. Ortaya çıktıkları dönemlerde çaresi bulunamamış ve milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine sebep olmuş ölümcül bulaşıcı hastalıklar. Bugün bu hastalıklardan AIDS dışında hepsinin bir tedavisi var. AIDS de yalnızca kan ve cinsel ilişki yoluyla bulaştığı için gerekli önlemleri aldığınız sürece endişelenmenizi gerektirecek bir durum yok. Yani yakın zamana kadar yoktu. Artık dünyamızın tedavisi olmayan yeni bir hastalığı daha var. 2019 nCoV. Diğer bir deyişle koronavirüsü. Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkması sebebiyle onu Wuhan virüsü olarak da duymuş olabilirsiniz. Koronayı diğer ölümcül hastalıklardan ayıran en büyük özelliği videonun başında saydığım ve milyonlarca insanın ölümüne neden olan hastalıklar gibi bulaşıcı olması. Bu virüsün en korkutucu yanıysa hastalığa sahip birine sarılmanızdan bile vücudunuza yerleşecek kadar kolay bulaşması. Korona çok sinsi bir virüs. O sizi öldürmeye başlayana kadar vücudunuza yerleştiğini anlayamazsınız bile. Çünkü belirtileri hemen hemen hepimizin her dönem yaşadığı griple birebir aynı. Korona vücudunuza yerleştiğinde burun akıntısı, öksürük, boğaz ağrısı, yüksek ateş, hapşırık ve halsizlik gibi artık o kadar da önem vermediğimiz şeylerle size zarar vermeye başlıyor. Siz grip oldum diye düşünürken o vücudunuzu ilmek ilmek ele geçiriyor. Korona zamanla bağışıklık sisteminizi çökertip akciğerlerinizi ve böbreklerinizi iflas ettiriyor. Sonunda da sizi acı dolu, kan kustuğunuz bir ölüme sürüklüyor. Ölümcül virüsün kaynağı henüz kesin olarak bilinmiyor. Aslında Çinli komplo teorisyenlerinin bir fikri var. Onlara göre bu virüs Amerikan laboratuvarlarında üretilmiş ve Çin'e gönderilmiş. Bu sayede Çin hastalıktan kırılırken Amerika bu virüsün tedavisini milyonlarca dolara diğer ülkelere satıp zenginliğine zenginlik katacakmış. Siz onlara bakmayın. İnsanoğlunun kendi suçunu kabul etmeyip suçu başkalarına atmak gibi bir huyu var maalesef. Evet, biyolojik savaş bir gerçek. Amerika Birleşik Devletleri de pek masum bir ülke değil. Dünyadaki pek çok ölümün ve ölümcül şeyin sebebi onlar olsa da bu virüsün kaynağı onlar değil. Tarih boyunca milyonlarca insanın ölümüne sebep olmuş hastalıkların hemen hemen hepsinin kaynağı aslında bir yerde insanlardır. 100 milyondan fazla kişinin ölümüne neden olan kara veba, insanların pisliği ve kedileri öldürmeleri sebebiyle sayıları artan fareler yüzünden yayılmıştır. Bugün hala tedavisi bulunamayan ve ortaya çıktığı 1960 yılından beri 65 milyondan fazla kişinin ölümüne sebep olan AIDS aslında insanlarda değil maymunlarda görülen bir hastalıktı. 1960 yılında AIDS'li bir maymuna tecavüz eden bir insan yüzünden bu hastalık hala aramızda ve öldürmeye devam ediyor. Bugün insanlığı tehdit eden 2019 nCoV yani koronavirüsü ise aslında vahşi hayvanlarda ve yarasalarda görülen bir virüs türü. Tesadüfe bakın ki bu virüsün insanlarda ilk olarak ortaya çıktığı yer olan Çin'in Wuhan şehrinde en çok tüketilen yiyeceklerden biri yarasa çorbası. Tıpkı 1960 yılında tecavüz edilen o maymunun AIDS'li olması gibi bir tesadüf bu da. İnsanların hiçbir suçu yok. Tamamen tesadüf. Zaten kesin laboratuvarlarda üretilmiştir bu virüs. Aksini düşünmeye ne gerek var?
Bakın, elbette her kültüre saygı duymamız gerekir. Özellikle Doğu Asya ülkelerinde tüketilen ve bize çok tuhaf gelen, hatta midemizi bulandıran bu yiyecekler onların kültürü olabilir. Ama doğanın bir dengesi var. Onu bozamayız. Yarasa gibi vahşi hayvanlar ve biz insanlar besin zincirinin çok farklı yerlerindeyiz. Ve insanlık tarihi boyunca ne zaman doğanın dengesine aykırı bir şey yapsa bedelini muhakkak ödemiştir. Şimdi ise yeni bir bedel ödemeye hazırlanıyoruz. Peki bizden binlerce kilometre uzakta, bizimle hiç alakası olmayan bir şekilde ortaya çıkan bu virüsten nasıl korunacağız? Çin'de virüsün görüldüğü şehirler çoktan karantina altına alındı. İnsanların maske takmadan sokağa çıkması yasak. Toplu taşımalar tümüyle durduruldu. İnsanların birbiriyle yakın temasta bulunmak zorunda kalacağı alanlar kapatıldı. Çin'in tüm havaalanlarında ve ülkemiz de dahil olmak üzere birçok ülkenin havalimanlarında kontrol noktaları kuruldu. Yani virüsün yayılmaması için gerekli önlemler çoktan alındı. Ama korona çok kolay bulaşan bir virüs. Üstelik ihmalkar ve umursamaz insanların sayısı azımsanamayacak kadar çok. Bunları göz önünde bulundurursak virüsün yayılma olasılığının hiç de az olmadığını söyleyebiliriz. Ama merak etmeyin, koronanın tedavisi üzerine çalışılıyor. Er ya da geç bulunacaktır. Bulunmasa bile yayılması elbette durdurulacaktır. İnsanlık onu yok etmeye çalışan her hastalığı yendiği gibi bunu da yenecektir. Fakat bu mücadelenin sonunda ne kadar kayıp veririz orası meçhul. Bizlerin de tedavi bulunana ya da hastalığın yayılması durdurulana kadar almamız gereken birkaç önlem var. İlki, gribe ya da soğuk algınlığına benzer belirtilerle karşılaşmanız halinde derhal doktora gitmeniz olacak. Başta da söylediğim gibi korona çok sinsi bir virüs ve ilk belirtileri grip ile birebir aynı. Yataklara düşene kadar hastaneye gitmemek gibi bir huyunuz olabilir. Ama bu durumda her türlü riski göz önünde bulundurmak gerek. Abarttığımızı, büyüttüğümüzü, gereksiz evham yaptığımızı, hatta insanları korkuttuğumuzu söyleyenler olacaktır elbet. Ama unutmayın, virüse yakalanmanız durumunda tehlikede olan yalnızca sizler değil, çevrenizdeki herkes olacaktır. Bu yüzden her ihtimali düşünün ve gerekirse abartıp biraz da kendinizi korkutup o doktora gidin. Bir diğer önlem de hasta insanlardan mümkün olduğunca uzak durmak ve onlara ilk fırsatta doktora gitmelerini önermek olacak. Üçüncü ve son önlem aslında her daim almanız gereken bir önlem. Artık günümüzde ellerinizi sık sık yıkamak ve çevrenizi temiz tutmak sizin ve sevdiklerinizin hayatını kurtarabilecek kadar önemli. İnsanlık olarak daha önce birçok hastalığı atlattığımız gibi bunu da elbet atlatacağız. Fakat eğer bu hastalıklardan bir ders çıkarmazsak eninde sonunda bir gün atlatamayacağımız bir hastalıkla karşılaşmamız kaçınılmaz olacaktır.